Bir zamanlar, yemyeşil bir bahçede küçük bir kurtçuk yaşardı. Adı Maya'ydı. Maya, günlerini yaprakların üzerinde dolaşarak, minik bacaklarıyla yavaşça yürüyerek ve yaprak yemekten keyif alarak geçirirdi. Ancak Maya, küçük olduğu için bazen kendini yalnız ve önemsiz hissederdi. Diğer hayvanlar kadar hızlı koşamaz ya da uçamazdı. Bu yüzden, bir gün büyük ve güzel bir şeye dönüşmeyi hayal etti. Maya, her gün azimle ve sabırla yapraklarını yemeye devam etti. Küçücük bedeni giderek büyüyordu. Bir gün, Maya kendini yorgun hissetti ve bir ağacın dalına tırmandı. Orada etrafına bir koza örmeye başladı. Kozasının içinde kendini güvende ve huzurlu hissetti. Ancak Maya merak içindeydi. Acaba bu kozanın içinden nasıl çıkacağım? Ve ne olacağım, diye düşündü. Günler geçti, Maya sabırla bekledi. Derken bir sabah, Maya kozadan çıkmaya hazır olduğunu hissetti. Yavaşça ve dikkatle kozasını açtı. İçinden çıkan şey artık küçük bir kurtçuk değildi. Maya, rengarenk kanatları olan harika bir kelebek olmuştu. Maya, kanatlarını ilk kez açtığında gözlerine inanamadı. Kanatları gökkuşağının tüm renklerini taşıyordu ve parıl parıl parlıyordu. Artık yavaş yavaş sürünen bir kurtçuk değil, gökyüzünde özgürce uçabilen zarif bir kelebekti. Maya, kanatlarını çırparak bahçede uçmaya başladı. Rüzgar yüzünü okşarken, içinde büyük bir sevinç ve gurur hissetti. Artık yalnız hissetmiyordu, o bahçenin en güzel kelebeğiydi. Diğer hayvanlar da Maya'yı gördüğünde çok şaşırdılar ve onun ne kadar cesur ve sabırlı olduğunu anladılar. Maya'nın hikayesi, küçük bir kurtçuğun sabır ve azimle nasıl harika bir kelebeğe dönüştüğünün hikayesidir. Maya artık mutlu, gururlu ve özgürdü. Bahçede uçarken, kalbi neşe ve mutlulukla doluydu. Ve her zaman hatırlanacak bir ders öğrendi. Zor zamanlar geçici olabilir ama sonunda güzellikler ortaya çıkar.